Merhabalar efendim, işte geldik buradayız bir cuma pazarından tekrar merhaba. Ben Tuğba Kantarcı.
Ben Gürkan Düzenli. Cuma Pazarı'nın yeni bir bölümünde bu hafta da sizlerle birlikteyiz.
E, dur daha cümlem bitmemişti benim.
Fark ettim de çok uzatıyorsun diye.
Hayır uzatmayacaktım.
Emir kızıyor, kes kes.
Hayır hayır şey diyecektim. Fabrika ayarlarınızla oynamadıysanız biz geldik diyecektim.
Ha, ta, ha onu tamam, sloganı ver.
Sloganımız vardı ya.
Sloganı verelim.
Fabrika ayarlarınızla oynamadıysanız işte geldik buradayız. Kahvelerinizi alın. Hadi gelin.
Teşekkür ederiz bu güzel girizgah için.
Rica ederim her zaman. Senin için buradayım.
Nasıl geçti haftanız?
Haftamız güzel geçti. Ee, güzel geçti.
Genel olarak.
Genel güzel.
Gayet güzel.
E ben bir işe git, eve gel, spor yap. Fix.
Bizimki yine her zaman olduğu gibi yatarak geçti, uyuyarak.
Balığa gittin.
Hava biraz yok.
Balığa da gitti mi?
Gerçi havalar güzeldi aslında. Bu hafta gidilebilirdi ama pek güvenemediğimiz için göremiyorsunuz galiba.
<laughs> Duman duman.
Neden masamızdan böyle duman çıkıyor bu hafta?
Ama tütsü yakmak istedim. Böyle bir oda değişsin, ruh değişsin, böyle bir tatlış tatlı şeyler olsun istedim.
Pek de şey olmadı gibi.
Çünkü nazara geldim. Her şeyi kırıyorum. Sakar değilim kesinlikle. Eldivenlerim nasıl?
Sanki birazdan cerrahi operasyona girecekmişsiniz gibi duruyor ama hayırlısı.
Evet. Şimdi seni dedim keserken, şimdi reyting için her şey mübah biliyorsun.
İnşallah bizim üstümüze
Seni keserken dedim, mikrop kapma istedim.
daha üçüncü programı yapabileceğimiz başka şeyler de var. Direkt oraya girmeyelim bence.
Tamam.
Yani biraz daha şey yapabiliriz ona gelene kadar.
Daha oralara gelmeyelim.
Yok yok, daha oralara gelmeyelim.
Soyunabilirsin. Fikir. <laughs> Beğenmedi.
Karım burada.
<laughs> Karım orada diyor.
Yoksa reyting için yapmayacağımız şey yok.
Yani yani. Evet efendim, bize neler hazırladınız bugün?
Bu hafta da yine e, enteresan olaylar oldu.
Ah.
Ülkemizde, dünyada. Onlardan böyle birazcık şey yapacağız. Birer kuple birer kuple bahsedelim istiyoruz.
Hadi bakalım.
Evet, şu dumanı azıcık şey yaparsanız ben de sizi daha net bir şekilde görüp. Bunun buradan aşağıya doğru akması gerekmiyor mu?
Ama ama şey, şey düşün. Akıyor ya işte.
Yukarı çıkan ne peki?
Yani biraz aşağı biraz yukarı. Her şey cuma pazarı gibi düşün yani.
O da bozuk.
Her şeyden var.
Evet.
Oraya buraya. Sağ sol.
Çünkü Emir kızıyor stüdyo duman olunca biliyorsun. Az önce bir fırça yedik onunla alakalı programa başlamadan önce.
Sana kızıyor. Benimle alakası yok. Ben burada böyle oturamıyorum saattir.
Evet. Ama benim yaptığım dumanla sizin yaptığınız duman arasında çok fark var hocam.
Ama bu çok güzel kokuyor ve böyle güzel.
Bence
Neydi? yedi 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 çağırıyoruz evrenden bütün güzellikleri, iyilikleri.
tütsüyle mi?
Tabii ki tütsü havayı da değiştiriyor.
Hmm, güzel.
Tabii. Nasıl yoga yaparlarken Şey yapıyorlar. Tütsü de yakıyorlar.
Ne işe yarıyor peki? Şimdi siz yoga da yapan bir insansınız.
Yoga mı tütsü mü?
İkisini de sorayım ben.
Güzel kokunca yoga yaparken terliyorsun ya, ter kokmasın diye ortamı şey yapıyor.
Tamam. Evet. Tamam. Yogayı neden yapıyoruz?
Dinginlik için böyle duruyorsun. Arkadan sesler geliyor. Duymuyorum, duymuyorum. Sinirlenmemek için.
Çekyatta yatınca da aynı şey oluyor. Ben çekyatta yatıp kumandayı elime alıyorum. Çocuklar bence de susun lan diye sessizlik oluyor böyle bir.
Ha. Ama o zaman keyifli değil. Nasıl reklam yapacaksın böyle bir yogamsı?
Yoga yapmak için güzel bir de sosyal medya hesabı lazım ki onu da oradan paylaşalım.
Nasıl, eli nasıl yapıyorlar? Yogini. Ne o adı ne onlar?
Neyin?
Yogist.
Yogist.
Yogis. Yogista. <laughs> Ay yogi biliyormuş.
Ha, yani benim, bana da yakın olan tek yogi ayı yogi. Gördüğünüz gibi şey var.
Hayırlısı diyelim, ne diyelim. Aman boş ver. Sırbistan'da toplu taşıma ücretsiz olmuş.
Aslında toplu taşımanın her yerde ücretsiz olması gerekmez mi?
Ama ondan önce bir yerde daha ücretsizdi.
Neresi?
Geçen sene başladı Lüksemburg'da.
Orada da mı para vermiyor?
Hem de yani Lüksemburg zaten küçük bir ülke. Orada tramvay, tren hepsi hiçbirine ücret vermiyorsun.
Bir belediye hizmeti olarak değil mi? Toplu taşımaya insanlar biniyor, para vermiyor.
Muhtemelen öyle olması lazım.
Tunceli'de de Ovacık'ta var mıydı? Bilir kişi olarak size döneyim.
Hiç bilir kişi gibi değiller şu an.
Bir şey orada bir sürü şey ücretsiz diye su, içme.
<laughs> Öyle bakıyor. Tunceli'de de öyleydi bir ara, evet.
Bence belediyelerin hepsinde şey olması lazım ya.
Beleş, yani bedava.
Tabii. Ama şimdi mesela yedi sekiz yaşında bir çocuğa da paso sormak birazcık
yedi sekiz yaşında çocuğu almıyordur be bilet.
şey, niye alıyorlar ya? Gerçi benim çocuk on iki yaşında ama yine de çocuk yani. <laughs>
Almıyorlar diye biliyorum.
Yine de sekiz yaşında mesela oyun alanına sokabiliriz onu.
Ya boyu kısaysa aradan şöyle çaktırmadan şıt geçirivereceksin onu.
sekiz yaşında deyip. Evet, ama yine de e,
Ya da şey yap. Bak şoförü oyala. Aa, ba, aa yap şık, arkandan geçsin.
maçlara öyle girerdik biz.
<laughs> İşte var bir bildiğim benim de.
Şey, tornikede ikiye bir yapıp çocukları bırak.
<laughs>
Aa, arada girer, arada girer o sıkışır turnikeyi falan gibi. Belediye hizmeti olarak otobüslerin ücretsiz olması lazım ki toplu taşıma e, biraz daha şey olsun.
Ne olsun?
E, daha fazla kullanılsın.
Coşsun.
Efendim söyleyeyim, trafik azalsın.
E, Sırbistan'dan geçen aslında bak İstanbul'daki neydi o en çok gezen yer? beş yüz T miydi? İstanbul'dan geçsin. Zaten beş yüz T bütün İstanbul'da dolaşıyormuş. Burada da Ç üç var.
Ç üç tane aynı iş yapıyor.
Değil mi Çanakkale'de? Tam Sırbistan'dan gel sen şey beş yüz T yap İstanbul'u al. Zaten aynı vakittir o. Oradan da Doğu Ekspresi'ne bağlanırsın. Al sana Erzurum. Bak yine Erzurum dedim. Her programda.
Mevzu bir yerden dönüp dolaşıp Erzurum'a geliyor zaten.
Ne Erzurum'muş arkadaş ya.
Erzurum ama Erzurum olmazsa şey sıkıntı. Doğu'nun sınır taşı
Gideceğim. Söz veriyorum Erzurum'a gideceğim. Sadece senin için.
diyorsunuz ama bence e, Doğu Ekspresi'ne binesiniz var gibi.
Evet, <laughs> nasıl anlaşıldı mı?
Değil mi? <laughs> Doğu Ekspresi eskiden şey yoktu. Turistik Doğu Ekspresi yoktu. O zaman çok şanslıydık. Yani ben sürekli kullanırdım.
Ama o zaman da oturarak gidiyormuşsun. Yatak falan yokmuş o.
Hayır, yataklı da vardı tabii canım.
Var mı?
Zaten şeyler o oturarak olan otobüs kısmı, pulman dedikleri sonradan eklendi. Ondan önce e, ondan önce hep şeydi.
En arka vagonmuş o.
E, kompartıman gibiydi. Kompartımanlar ama altı kişilik normalde. Yani hiç öyle olursa mesela bir kompartımanı kapa ama onun dışında mesela siz iki kişisiniz.
Mesela altı arkadaş orayı tuttuk.
Yanınızda tanımadığınız dört kişi daha gelebiliyor.
İki kişi daha geliyor.
Öyle bir dezavantajı var.
Bir de kesin bana bir şansıma Nemrut suratsız gelir.
Olabilir.
Çünkü ben biraz neşeli bir insan olduğum için <laughs> geliyor yanıma onlar.
Öyle olunca da ne yapıyorsunuz? Geçiyorsunuz, en arkada yemek vagonu var. Şey gibi.
Orada eğlenceli.
E, tekerlekli restoran gibi düşünün. Orada oturup çay kahve eşliğinde yola devam ediyorsunuz.
Aa, çok güzel.
Yani
Sevdim ben bu fikri.
bir yandan da karlar ülkesinde e, yol almanın keyfini tadın. Ben bunu çok anlatıyorum.
Çok romantik.
Bana Devlet Demiryolları bana bir şey vermeli bence.
Ne vermeli?
Plaket gibi bir şey.
Niye versinler?
Katıldığım her programda bunu anlatıyorum.
Öbür turistik olan yirmi bin lira, senin söylediğin beş yüz lira. Neden versinler?
Ama şimdi hilesini anlatmadım burada.
Bana anlatmıştın daha önce, biliyorum ya ondan.
Daha önce anlattım. Bir an...
<laughs> İşin hilesi var.
<coughs> İyi.
<laughs> Sormadık ama. Bak bitti. Ne kadar güzel oldu ama. Çok romantik bak.
Ben, ben de bittim ama.
Bak buralar hep böyle. Bak şimdi. Yap manifestini.
Yap,
Çağır. İste.
yapamıyorum. Genzim yandı. Genzim yandı.
Ne nane mollaymışsın arkadaş ya.
Duman direkt bana geliyor ya.
Ya hayır, burada benim gözümün önünde duman. Manifestsiz. İç huzurusuz.
Radyo programını sabah çok erken yapıyoruz ya. Bu programda akşam geç oluyor biraz. Yemekten sonra böyle gelince birazcık rehavet de çökmüş oluyor.
Soda iç bir tane.
Çok fazla ya yemekle alakalı bir sıkıntımız yok. Allah'a şükür yemekle alakalı hiç sıkıntım yok. Yemekten de belli olduğu gibi tabii rahat rahat diyorum ama yedikten sonra hani böyle bir şey oluyor ya.
E, yiyorsun rahat rahat.
E, rehavet çöküyor, böyle bir e, yatıp uyumak istiyorsun.
Ben akşamları yemiyorum.
Öyle mi? Hiç akşam yemeği yemiyorsun. Maşallah.
Spordan geldim. Küçük bir meyve yedim. Birazcık yoğurt yedim, buraya geldim.
Ne kadar yaşamayı ümit ediyorsunuz böyle?
sekiz yüz elli yıl.
Herkes ölecek, siz kalacaksınız. <laughs> Dünyaya kazık çakacaksınız yani. Neden böyle bir amacınız var?
Yani temennim bu yönde.
Neden böyle bir amacınız var?
Ama görmeyeyim, o zamanları da göreyim istiyorum. Şimdi siz gideceksiniz falan.
Yani şimdi insan ömrü ortalama seksen, doksan.
Uzaylılar gelecek.
Ne yaparsan yap. Hani hiç yemek yemiyorum ben.
Hadi yüz, yüz on olsun.
Hiç yemek yemeyeceğim. Ee, hep spor yapacağım. Hep sağlıklı sağlık. yüz, yüz on.
Bu böyle üç yüz yıl yaşamak için değil canım benim.
Ne için?
yetmişten seksenden sonra hastanelerde yaşamamak için.
Ne fark eder? Şimdi yetmişten seksenden sonra zaten kebap yiyemeyeceksin.
Ne fark eder? Görüyorum hastanedeki amcaları, teyzeleri.
Zaten kebap yiyemeyeceksin o yaşta. Dişin olmayacak.
Yersin.
Efendim klaplara gidemeyeceksin. Zaten almayacaklar.
Yersin, yersin.
Ee, eğlence, eğlenemeyeceksin. E, ne diyorlar?
Club satın alırım.
Bak, yiyebiliyorken ye, gezebiliyorken gez. Çünkü ondan sonrası şey, sıkıntı. Bence hiç böyle şeylere gerek yok. Yiyebiliyorken yiyin, gezebiliyorken gezin, e, <laughs> eğlenin.
Tamam, tamam, tamam. Tamam.
O yüzden spora karşıyım.
Tamam. <laughs>
İstanbul'da bir şey başlamış, akım gördünüz mü?
Nedir?
Kafeler, normal bildiğimiz kafelerde yani kahvenizi alıyorsunuz.
O zaman gündüz saatlerinde.
Gündüz sabah saatlerinde kahveyi alıyorsunuz. D J eşliğinde. Tıpkı club'taymış gibi alkolsüz böyle şey bir ortamda dans edip kahve içiyorsunuz.
Aa süper. Kahve içerken iyiymiş.
Evet.
Ama herkes işe gidiyor.
İyi mi? İşte işi olmayanların, işi olmayan da bir kitle var.
Gitmeyen de var. İşte olmayanların kahve alabilecek parası yok. <laughs> Diğerlerinin işe gitmesi lazım. O zaman zenginlere hitap ediyor.
Yani.
Hemen çözdüm bak.
İşte zaten otuz beş kırk yaş üstü teyzelerle kırk beş elli yaş üstü amcaların
otuz beş kırk beş yaşa teyze demeseydin <laughs> iyiydi.
ama bak şeye de kendime de amca dedim yani, o kadar da şey.
Ya neremiz teyze bizim? Daha ben yirmi dokuz yaşındayım.
E tam niye üstünüze alındınız ki o zaman?
Ne yapacağız bunu ya? Niye böyle bol? <laughs> Bana teyze dedi diyor.
Sevdiğim kız bana abi deyince.
<laughs>
Sakarya'da yaya geçidini kullanan bir kadına araba çarptı.
Ay evet.
İzlediniz mi bilmiyorum görüntüsünü.
İzledim. Şoka girdim ikinci de çarpınca.
Ee, sonra da ona yardım edenlere tekrar başka bir araba çarptı.
Evet. Ve beş altı kişiler orada, ikinci araba geliyor bir daha.
Hmm.
Görmüyor mu acaba? Ben şoka girdim.
Muhtemelen ya telefonla falan uğraşıyordu ya da başka bir iş. Yani bakmıyor olması lazım ya da uyuyordu.
Yol büyük. Yani yol geniş. Yaya geçidi var cidden.
Geniş olmasa bile yaya geçidi var. Bu ışık da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yani yeşil de yanıyor olabilir ama ilk çarpan araba yaya geçidinde bir yayaya çarpmak zaten suç.
Kaçıyor bir de.
İkincisi daha büyük bir şey, felaket.
beş altı kişinin içine birden dalıyor.
E, hatırlar mısınız bilmiyorum. Rusya'da idi galiba bir uygulama vardı yaya geçidinden geçen yayalarla alakalı.
Evet, tuğla. Tuğlayı alıyorsun, karşıya geçerken tuğlayla birlikte yürüyorsun. Tam yaya geçidindeyken eğer araba gelirse tuğlayı atabilme özgürlüğüne sahipsin arabanın camına. Onun için tuğlayla seni gördükleri zaman hemen duruyorlar. <laughs> Karşıya geçince tekrar tuğla yeri var. Tuğlayı koyuyorsun oraya, devam ediyorsun yoluna.
Bunun kesinlikle bizde de uygulanması lazım. Çünkü ceza
Tuğla olur, haydar olur, kaya, taş.
ceza zamanında verildiğinde güzel. Yani orada işte MOBESE'den göreceksin, cezayı alacaksın da gidecek de falan filan.
Anlık.
Unutursun zaten onu neden aldığını o cezayı. Onun için yerinde görmek lazım.
Anında laps diye yapıştıracaksın cama.
Bizde zaten yeni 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 uygulanmaya başladı bu e, yaya geçidinde dur, durma muhabbeti. Yani çok eskiden beri var o kural da.
Kural olarak var da.
Uygulanırlığı daha yeni. E, hala daha da inatlaşıyoruz biz. Ben adımımı atınca duracak araba mecbur diye. E, ama işte öyle bir şey de var.
Mesela bazı arabalarda sinyal kolu da yok.
Yani
Genelde Çanakkale'de. Fark ettin mi?
evet, öyle arabada üretmişler sanıyorum.
Evet. Geçen tam ışıklarda durdu yanımda. Ya Haydar olsaydı inip dövecektim adamı.
Ne kadar şiddet yanlısı bir insanla program yapılır ya.
Ha neden ama sinyal vermiyorlar?
E, olabilir. İnsanlık hali. Yani dit yaparsınız.
Neler yapıyorum?
Ağzını açılmamış küfürler buldum kendi kendime.
Sinyal de versene kardeşim. Versene.
<laughs> Değişik değişik. Her sabah saydırıyorum. Şu Esenler zaten bizim Hindistan'a benziyor. Hindistan trafiği, e, Tayland trafiği, bir de Esenler trafiği aynı. Nereden neyin çıkacağı hiç belli olmuyor. En son bir deve falan bekliyorum <laughs> Esenler'de.
Olur. Bazen at geliyor. Şey oluyor evet.
At var evet. O Barbaros'ta var bir tane at.
Var. Onunla da trafiğe katıl. Mesela o nasıl sinyal verecek?
Nasıl verecek?
Bilemem, ne bileyim ben.
Ama at şeydir, bizim kordondaki atı arıyorsa belki. Ona yol gösterin. Yazık.
Değil mi? Şey, çöllere düşmüş.
<laughs> Çöllere düşmüş.
Aşkından <laughs> yollara düşmüş.
<laughs> Bizim <laughs> Selvi boylu atımızı arıyor olabilir kordondaki.
Olabilir. Olabilir.
Zaten at bağlama yeri de yok.
Yapmıştık onu.
İşte oraya bir göndermeydi o.
Açın izleyin. Bir daha anlatmayacağım. <laughs> Eski programlarda var.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Kim Kardashian arkadaşına Cybertruck hediye etmiş.
Sen bana yılbaşında hiçbir şey alma. Al, el alem neler alıyor.
Kalem verdik ya. Kalem verdik ya.
Geri aldın. Bak bunu Gökşen verdi. O olmasa ne yapacağız burada?
O da geri alacak.
O da geri alacak. <laughs> CyberSync ne? CyberSync?
Cybertruck.
Cybertruck.
Evet. Tesla'nın yeni elektrikli
Ay şu hiçbir şeye benzemeyen böyle dümdüz kutu gibi olan arabasından.
ha, evet.
Ondan alma be.
Tenekeden yapılmış gibi.
Ondan alma, hiç güzel değil o. Sevmedim ben onu.
Neden ama Türkiye'de bir tek Trabzon'da varmış. Şu an Türkiye'de satış yok.
Trabzon.
Ee, bir Amerikalı iş adamı getirmiş.
Şaşırdık mı?
Trabzon sokaklarında geziyormuş Cybertruck'la.
Cybertruck. <laughs> Cyber Trabzon.
İsmi çok güzel ya. Cybertruck değil mi?
Bana alsana.
Yani inşallah Kim Kardashian kadar ünlü olursam hmm, söz oranla ünlü olursam size bir tane <laughs> onun için koltuğumdan kalkmam lazım ama hiç öyle bir şeyim yok.
Nerenle?
Niyetim yok. Yani.
Çok üzülüyorum senin için.
Siz bırakın benim şeyimi izlemeyi de <laughs> İnşaat izlemek diye bir şey var.
Ay evet.
Sadece bizim ülkemizde var zannederdik. Ben de çok severim mesela şey, çalışan iş makinesi izlemeyi.
Nerede varmış? Her yerde görüyorum cidden böyle sokakta. Bir sürü amcalar.
Ee, özellikle o şey çok güzel oluyor. Yani, çok zevkli.
Ekskavatör.
Yok, yıkım yapan var ya bir tane şey.
Kran.
Binaları yık, binaları yıkıyor.
Çat çat.
Çıkıyor üstüne kepçe. Küçük bir kepçe.
Böyle yuvarlak top gibi olan mı?
Hayır hayır.
Çat.
Küçük bir tane kepçe binanın üstüne çıkıyor ya. Oradan kıra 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 kıra.
Nasıl çıkıyor binanın üstüne? Çıkıyor mu öyle?
Evet. Hiç izlemediğiniz için ne kadar belli.
Aa.
Binanın en tepesine çıkarıyorlar onu.
Nasıl çıkıyor?
Vinçle. Oradan kıra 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 aşağı doğru iniyor. Evet.
Kendi kuyusunu kendi kazıyor.
Evet. Onun gibi bir şey.
Ya yanlış bir yere çıkıp aşağı kadar gidersin.
İçinden çıkıyor. Yapacak bir şey yok. O da bir şey. <laughs> Risk.
Ağır çünkü o değil mi? Ağır bir şey yani.
Bu inşaat izleme diğer ülkelerde de varmış. İtalya'da bunların ismi var. Umarel.
Umarel.
İnşaat izleyenlere diyorlar.
Umarel amca.
Evet.
<laughs> Umarel amcalar.
Hatta o kadar büyütmüşler ki bunun şeyini yapmışlar. Yılın Umareli diye e, ödül vermişler.
Şaka yapıyorsun. O zaman kamerayla çekiyorlar mı bunları?
E, <laughs> hatta hatta bunu e, yaygınlaştırmak için yani paraya da çevirmişler.
Bekliyorlar başında. Umarel amca.
Umarel kart diye bir şey var. Yani eğer alıyorsunuz inşaat izlemek için o kartla gitmeniz <laughs> lazım.
E ne oluyor sonra o kart?
Evet.
Aa, inşaat izliyorsun sonra.
Bilet gibi düşünün, inşaat izleme şeyi gibi.
Kent kartçılar, kent kartçılar. <laughs>
Ha. Ha, evet, elleri arkada bağlayarak yürüyecek.
Eli arkada duracak.
Emekli mod.
Bizdeki adı ne olurdu sence bunun? Eli belinde kart. <laughs>
<laughs> Olabilir, evet.
Tesbihli amca.
Bizde bak neden bunu hala paraya çeviremediler bilmiyorum ya. Demek ki yapılabiliyormuş.
Çok enteresan.
Yani şeyden de çok izleniyorsa Survivor'dan falan, ki bence daha çok izleniyordur.
İnşaat.
Ee, evet. Acun'un olsaydı kesin <laughs> alt yazı geçerdi orada bir şekilde.
Ay çok enteresan. Umareller.
Önce önce üçüncü kat mı yıkılacak? S M S atıp söyleyin falan gibi.
Şimdi sokakta amcaları göreceğim ben artık. Böyle aklımdan hep şu geçecek. Umareller geliyor. <laughs>
Tuhaf bir isimmiş ya Umarel.
Ne demek acaba İtalyancası?
Bir isim.
Küçük adam.
Küçük adam mı?
Küçük adam mı?
İnşaat izleyen küçük küçük adamlar.
Küçük adamlar. <laughs> İnşaatın yanında küçük kalıyorlar ya.
Ondan mı acaba?
Herhalde. Bologna le- lehçesinde öyle geçiyormuş. Kültür desen Gökşen.
İlginç. <laughs>
<laughs> Ben bir tek buongiorno biliyorum.
Onu kime diyorlar?
İtalyanca. İşte günaydın.
Kime diyorlar?
Umarellere. <laughs> Umarım umarellere değildir.
Allah Allah.
Umarel.
Gittiniz mi İtalya'ya?
Evet. <laughs>
Adam her yeri gezmiş. Umarel'i bilmiyor ya. Umarel'i ben
Hiç duymadım Umarel ben. Roma'da falan söylemediler.
Ne- Neyinize gezdiniz acaba İtalya'da? Ne yaptınız?
Gittim Tre Trevi Çeşmesi'ne gittim. Böyle şey attım, para attım şöyle arkadan.
Sırf Instagram'a fotoğraf atmak için.
Yo, video da çektim. <laughs>
Sosyal medya şeyleri.
Aa öyle deme ama yarım saat izledim böyle.
Neyi?
İşte sanatı.
Şimdi inşaat izleyene Umarel diyorlar. Onları izlemek için oraya gidene Avarel falan diyorlardır.
Ama lütfen sanat izleyenlere denmez öyle.
Muhtemelen. Ne denir? Ya sanat mı o?
Sanatçı. Sanatsever.
Bina izleyen böyle
Ama sanat var orada, böyle adamlar işlemişler yüzyıllar boyu onları böyle tık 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 tık.
ve izleyip geldiniz. Yani açın şurada Google görsellerden büyüte büyüte nakış nakış gör.
İşte gerçeğini görünce öyle olmuyor.
Ne fark ediyor ki acaba?
Seni de götüreceğim bir gidişimde göreceksin. Böyle oturacağız seninle Kolezyumun karşısına, kaldırımına böyle. Eğer tadilat biterse. Şu an tadilat.
Kolezyon bir marka. Değil mi? Söylemeyin şeyde, kanalda yani.
Kolezyum ya, kocaman tiyatro alanı.
Tamam.
<laughs> Oturacağız karşısına kaldırıma. Tamam kardeşim. Böyle bakacağız, izleyeceğiz.
Sigara içeceğiz orada.
Ha, sen içersin. <laughs> Böyle limoncello içeriz.
O ne?
Onların meşhur içeceği.
Umarel olacağız yani bu yaştan sonra. Umarel.
Kolezyumun karşısına oturacaksın, onun da yarısı yok. İnşaata be... Ay ben de Umarel olmuşum, haberim yok. <laughs> İzledim onu ben yarım saat.
Söylüyorum bunları bir saattir. <laughs> Efendim yeni yılı geride bıraktık. En çok konuşulan tabii şeydi. Ee, orada da piyango muhabbetleri. Kime çıktı, kime çıktı. Bayramiç'e de bir miktar çıkmış.
Çıkmış mı?
Bir miktar, küçük bir miktar. Ama yılbaşından sonraki çekilişte çıkmış galiba.
Şeyde de duydum ben. Uydurdular mı acaba? Behramkale tarafında birine çıktı falan. Ama küçük küçük meblağlarsa belki onlar haber olmuyor zaten.
Ha, yani ufak ufak şey. üç yüz milyon para mı ya? üç yüz milyon çıkmasın bana.
Ne alo?
Zaten
Ne diyordu bir tane teyze vardı. Arabamın benzinine mazotuna yetmez o para. <laughs>
Ankara'da asgari ücretli çalışan bir kişiye bir milyon lira isabet etmiş bilete ve bileti haram diye yakmış.
Bu haber gerçek mi sence?
İnanırım. Olabilir. Peki ne umarak alıyorlar acaba?
Ben de gördüm çünkü.
Yani cidden
Ya da yalan belki bir numarayla kaybetti. Gıcıklık olsun diye.
yok ya, bizim bizde olur öyle şeyler.
Umarel çok bizde. <laughs>
Protesto için kolayı sokağa döken e, piyangoyu da alıp yakabilir bence.
Amcalarımız varken. Çok makul.
Mümkün.
Bunu makul bulduk.
<laughs> Bu doğru, bu olabilir. Bunun olabilirliği var. E, ama yine de o bir milyonu da alıp
Bana verseymiş mesela.
şimdi mesela helal parasını harama çevirmiş orada bileti alarak.
Hı.
Onu da bari bir şekilde sevaba dökebilir. bir milyonu efendim yüz kişiye e, dağıtıp ihtiyacı olanlara.
Ya da şey yapsın, vakfa versin bir tane.
Bizde zaten klasiktir hep sor dışarıda. Piyango büyük ikramiye çıkarsa e, ne yaparsın diye. İhtiyacı olanlara veririm derler hep.
Yalan.
Daha önce hiç öyle bir şey duymadım, bilmiyorum.
Hiç veren yok değil mi?
<laughs> Hiç veren yok.
Parayı alıp kaçıyorlar genelde.
Parayı alan genelde ilk önce eşini boşuyor.
Eşini boşuyor. <laughs>
Sonra altı ay sonra tekrar geri geliyor. <laughs>
Para bitince. Eşini almasın artık.
Ya Allah. İnşallah almıyordur zaten.
Sinem böyle yaptı. Bilmiyorum. <laughs>
Biz para çıkınca dünyayı gezeceğiz değil mi?
Ben de geleyim mi?
Yok.
Aa, çok paranız olursa ben de geleyim.
Hayır.
Ne olur.
Ama o bir yandan ben bir yandan gezeceğiz öyle.
Ha, ayrı ayrı.
Tabii.
Tamam, ben de geleyim mi Sinem?
Sonra şeyde öbür tarafta buluşacağız.
Çocukları sana bırakacağız dedi ya.
Ama benim de çocuklara bakması lazım.
Ama bu ne ya? <laughs> Bu ne ya? Hiç sevmedim ben. O zaman para verecek misiniz bana? Siz gelince de ben giderim bari.
Hayır.
Bir kısım da para bırakın bana.
Ha, bırakırız üç beş bir şeyler.
Tamam, anlaştık.
Çünkü o Avrupa'ya gitmek istiyor Sema'nın. Değil mi? Ben daha bu tarafa gitmek istiyorum.
Ay biliyorum, Yakutistan mıydı? Neydi seninki?
Evet, Ulan Batur'a gitmek istiyorum.
Ulan Batur ne ya?
<laughs> Moğolistan.
<laughs> Bir de Enes Batur var ama onun <laughs> alakası yok konumuzla.
Yok, Ulan Batur. Enes Batur'un amcaoğlu Ulan Batur.
Akrabası. Ha, Ulan Batur.
Evet. Biraz şey bir ismi var. Ulan Batur.
Kuzeyde olduğu için biraz sert ya, ondan Ulan.
Hmm.
O da sert.
Ulan diye, evet.
Çok bağırdım. Fark ettim. <laughs>
Ulan değil ama Ulan.
Ya ne bileyim işte.
Ondan sonra öbür tarafta buluşacağız inşallah.
Amerika'da.
Türkiye'nin arkasında Amerika mı var?
Ne bileyim, ben hiç bakmadım arkasına.
Türkiye'nin arkasında neresi var? Küre olarak düşünün.
Siyasi olarak.
<laughs>
<laughs>
Siyasi olarak Türkiye'nin arkasında kanalımızı kapatacaklar.
Amerika diyorlar ama. <laughs> Hayır ya, şöyle çevirince Amerika var işte. <laughs>
<laughs> Amerika yok ya. Amerika biraz daha şeyde kalıyor. Pasifik Okyanusu,
Hı.
Kanada. Kanada ile Amerika gerçi aynı yerde değil mi? Amerika varmış.
<laughs> Amerika varmış.
Her anlamda arkamızda Amerika var.
Ben gelirim direkt Amerika'ya.
<laughs> New York'ta.
New York.
New York.
Tamam, New York'ta. Hayatta bulaşamayız New York'ta. Çok kalabalık. Bak, Barcelona, İstanbul, New York. Bu üçü var ya, hayatta gidilesi yerler değil, ben sana söyleyeyim.
Niye turistler bu kadar çok tercih ediyor acaba?
Çok kalabalık, her taraftan insan.
Turist ha ama şey olarak şimdi İstanbul örneğinden yola çıkarsak yaşanılası e, ekonominin döndüğü yerler herhalde.
Hem turistler var hem de göç alıyorlar. Aynen öyle. Aynen öyle işte.
Yok.
Çok.
Barcelona dediniz.
Barcelona, New York ve İstanbul.
İstanbul.
İstanbul'da da ben bir günden fazla dayanamıyorum e, maalesef. Çok seviyorum. Ya o bir gün gezmek çok keyifli İstanbul'da ama ikinci güne kalınca artık şey oluyor.
O yoğunluk seni yoruyor değil mi? Trafik, insanlar, keşmekeş.
Yani biz alışmışız burada böyle şey rahat rahat hareket etmeye.
Sakin, rahat.
Böyle sürekli koşan insanları seyrederken şey oluyor.
O zaman sen New Jersey'ye gideceksin.
Orada da yavaş mı?
Çanakkale gibi New Jersey. New York'a da yakın.
Hmm.
Senin yerini buldum, New Jersey.
Miami'ye gideceğim ben ya.
Miami'ye gideceğim. <laughs>
Öyle bir şeyim var. Ya da Florida. Çok havalı geliyor bana şey isim olarak.
Güzel. Hep yazlık, hep yazlık zaten oralar.
Evet. Bak demin şeyden bahsettim. Ee, Ulan Batur'dan falan filan o tarafa gideceğiz diye. Yakut. Yakut'ta orada biliyorsun. Ee, dünyanın ilk güneş gözlüğü tasarımı orada yapılmış.
iki bin yıl önce.
iki bin yıl önce Yakut'ta. Neden? Kardan korunmak için.
Evet.
Böyle şey çizgi halinde. Sonra gözlüğü çıkarmışlar. Gözler öyle kalmış işte şey. Hep öyle bakmaktan.
Ha, ondan mı o?
Tabii canım. Muhtemelen yani inşallah <laughs> öyledir.
Kar gözlüğünün arası şöyle bir şey o.
Evet, o çizgi gibi bir boşluk var.
Aradan bakıyor.
Oradan bakıyor fırtınada gözler şey olmasın diye. Bütün zaten orada biliyorsunuz altı ay kış.
Her yer beyaz.
altı ay sonra gözlüğü çıkarınca gözler böyle kalıyor işte. Ondan sonra kalıtımsal olarak çekik göz, çekik göz.
Böyle kalıyor.
Niye çekik göz? İşte o şeyden.
Yakut gözlüklerinden.
Tabii hepsi bu gözlüklerden.
<laughs> Kar gözlüklerinden. Hatta onları tahtadan, deriden, değil mi? Değişik değişik şeylerden yapıyorlarmış.
Ya neyi yapabiliyorlarsa öyle çizgi halinde. Ee,
Kesiyor mu ki böyle çizgi halinde olunca?
tabii. Yani şey
Bak şu pot ışıklarını kesti bak şöyle yapınca. Demek ki oluyor.
o sadece onu ışık olarak düşünme. Bir de onun fırtınası da var. Kar fırtınası. Gözüne geliyor ya tabii.
Gözüne girmesin diye.
Her yeri kendi coğrafi özelliğine e, uygun bir şey geliştiriyorsun yani.
Açık renk gözlüler de öyle.
Neticede.
Mesela soğuk ülkelerde genelde göz renkleri açık. Bütün e, coğrafyanın insanlara verdiği genetik zaten hava koşullarıyla alakalı.
Ve yaşam.
Tabii ki. Yani yediği içtiğin de önemli.
O ne güzel.
Hava koşulu, güneşi azalması, güneş çok alması, Afrika'da çok sıcak olan yerlerde daha esmerler biliyorsun.
Evet.
E, Rusya'ya git ya da işte daha e, soğuk ve kuzey ülkelerine git. Herkes beyaz tenli ve kızıl hatta.
Sarışın, beyaz. İşte o şey saçlar kısa kıvırcık Afrika'da mesela. Neden? İşte o şeyle ormanda şey olmasın diye. Ağaçlara maaşlara takılmasın diye.
Ha.
O kadar inanarak söyledim ki.
Marullarla karışmasın arada, marul gibi olsun diye.
Ya uğraşmasın adam saçını mı tarayacağım orada kaplanla mı boğuşacağım.
Ha, saçla ne uğraşacağım?
Tabii yani onun için böyle şey oldu.
Rusya'dakiler niye kızıl?
Tamam bütün özellikleri saymayalım şimdi. Şu an.
Rusya niye kızıl? Rusya
Rusya niye?
kızıl.
Kızıl. Kızıl Rusya zaten adından.
Ha, ondan. İrlandalılar da kızıl.
Çok irite oluyorum onlardan.
İrlanda kızıl diye bir renk var hatta. Ben çok severim.
Mevzuyu uzatmasak olur mu? Ee, eşim burada olduğu için.
Tamam. Ruslarla alakalı mı konuşmayalım?
Teşekkürler. Evet. Bir de Afrikalılarla.
Kel olunca ne oluyor? Ya bir açık alınlılar mesela. Hangi ırk?
O da hayatta hiçbir şeyden korkmayan insan.
<laughs>
Bizim alnımız açık.
Ha öyle.
Aynen öyle. Evet.
Hmm.
Saklayacak bir şeyimiz yok bak. Yani.
Ha. <laughs> Sana bir soru.
<laughs> Sor.
Mesela ismin Saniye.
altmış yaşına gelince adın dakika mı olacak?
Bak sırf jeneriğe koyasın diye yapıyor bunları ha.
<laughs>
Sırf jenerikte ben daha fazla görüneyim diye yapıyor.
Sen ne yapmadın?
Programın içerisinde böyle bir şeyiniz yok, espriniz yok diyor.
Daha burada neler var?
Sırf Instagram oynuyorsun ya.
Sen meşhur ol diye yapıyorum ya.
Dostum programı YouTube'a yapıyoruz ama. Sen hep
Sen meşhur ol diye yapıyorum.
ben böyle şey istemiyorum, meşhurluk.
Ay güldürdün beni.
Böyle sosyal medya ünlüsü değilim ben.
Aa, nesin?
Evet. Siz Instagram esprilerinizi kendinize yapın. Instagram'da arabamı paylaşmayı daha çok seviyorum. <laughs>
Tutamadığım balıkları.
Evet, onunla meşhur olacağım.
Squid Game.
Squid Game.
Squid. Squid mu o? Böyle sessizlik Squid'dan mı geliyor? Bir iki üç tıp gibi. Squid Game. Sessizlik oyunu. <laughs>
Sessizlik. <laughs> Squid. Bak bana da şeyi unuttum. Doğrusunu unuttum ya.
Squid işte Squid Game.
Hayır. Squid. Squid. Squid.
Squid.
<laughs> Ya sen.
Tamam tamam.
Bir dakika doğrusunu öğreneyim ondan sonra.
Squid.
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 Söyleyemiyorum. Squid. <laughs> Ee, bu dizinin e, senaryosunu yazarı on yıl boyunca satamamış.
Sanırım aynı ülkedeki televizyon kanallarına satamam.
Güney Kore'de e, istememişler.
Kabul etmemişler.
Kabul etmemişler. Çok şey sıra dışı, e, şiddet barındırıyor falan diye on yıl boyunca çekmemişler. Sonra e, Netflix ne kadar vermiş? yirmi dört buçuk milyon bir bütçeyle çekmişler ve bir sezonu e, yirmi sekiz günde bu ikinci sezonla birlikte tüm zamanların en çok izlenen programı olmuş ve dokuz yüz milyon dolarlık bir e, gelir elde etmiş.
Bir sezonu değil mi? Şaka. Wow.
on yıl boyunca e, satılamayan bir iş. Şeylerden çıkıyor enteresanlık değil mi? Bizde de Prens öyleydi. Kaç yıl, e, birkaç yıl satamamışlardı en sonunda.
O da satılamam, alınmamıştı.
Hadi çekelim bari deyip de geçen yılın en çok izleneni oldu.
Neden biliyor musun? Yapımcılar vizyoner değil. Hep aynı şeyleri istiyorlar. Atıyorum komedi filmi varsa hep komedi filminden gidecek.
Risk almak istemiyor. Yani bu dönem şeyler tutuyor.
Evet, risk almak istemiyor.
Ee, A mafya dizileri, aldatma, aşk, meşk falan filan. Bütün kanallarda aynısı var.
Aşk genelde öyle oluyor herhalde. Yaz dizilerinde öyle oluyor değil mi?
Yaz, heh, ağlı mağlı diziler her yerde aynı. Ee, dönem dizileri bile bir bakıyorsunuz meşhur olunca bütün kanallarda şey var.
Bir ara psikolojik diziler, filmler vardı.
Osmanlı'nın ayrı bir padişahı bütün kanallarda izledik şey, hanedanı.
Kitabını okusaymışsınız keşke.
Keşke öyle yapsaymış. İzleyerek daha iyi öğreniyoruz ama.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Kimse risk almayınca ortaya böyle bir şey çıkıyor.
Şey gibi değil mi? seksenlerde de e, yine böyle Yeşilçam zamanlarında hep aynı aşk filmleri. Onu diyecektim de demeyeyim diye değiştirmeye çalışıyorum şu an.
<coughs> Bu sefer gerçekten öksürmedim.
Boğazıma bir şey. <clears throat> Aydemir Akbaş takıldı boğazıma.
Boğazımı haydi bırakmış.
Kandıralı Ferdi tutuklandı.
Polisleri kandırılamamış. <laughs>
Sizin en sevdiğiniz sanatçıydı.
Evet.
Ee, takip ettiğiniz, bildiğiniz.
Üç sene mi yatacakmış?
Ya yatmaz muhtemelen o kadar da.
Onun sorgusu üç senede bitmez, anlamazlar ki adamın Türkçesi yok.
Nasıl ifade veriyor acaba?
Nasıl ifade verecek?
<laughs> Mutsuzlu Meltem böyle.
Sıfır. Sıfır Türkçeyle.
Konuşması da öyleydi. Ya. Dalga geçmiyorum tabii.
Dalga geçmiyoruz canım. O kendiyle dalga geçiyor.
Ya, yani, evet. Zaten öyle. Ee, en çok Hayrettin etkilendi bundan diye düşünüyorum.
Evet Hayrettin yazık. Üzüldük Hayrettin.
Ee, kimi çıkaracak programa?
Programsız kalırsan gel. Bizim programa gel Hayrettin.
Evet.
Bu bir açık davet Hayrettin.
Şey de Tuğba Hanım da onun gibi şarkı söyleyebiliyor bu arada. Eğer şey eksiklik varsa.
Ben de söylerim. Otuzlu melt elli öyle. Oldu mu? <laughs>
Oldu. Çok güzel. Hazır Ferdi demişken bir de Ferdi Tayfur'u da e, analım son olarak.
Allah rahmet eylesin.
Evet, e, kötü bir haberle başlamış olduk yeni yıla. E, ünlü sanatçı, çok sevdiğimiz, e, ölümünden sonra gördük ki meğer bütün Türkiye çok seviyormuş. E, evet, çok enteresan oldu.
Şarkılarını bilmeyen yokmuş neredeyse.
Yani o Gassal dizisiyle bir hafta boyunca bütün insan, bütün Türkiye e, içim yanar yanar diye gezdi. Demek ki herkes Ferdi Tayfur'u uğurluyormuş bilmeden.
Gerçekten.
İçim yanar yanar diye Ferdi Tayfur'u uğurluyor uğurluyor bir haftasında da e, gerçekten uğurlamış olduk. Allah rahmet eylesin, nurlar içinde yatsın diyelim.
Nurlar içinde yatsın. O zaman bizden bu haftalık da bu kadar. Fabrika ayarlarınızla oynamayın.
Evet, önümüzdeki hafta yine böyle birbirinden e, gereksiz konularla tekrar burada olup sizi e, bu üstün şeylerle aydınlatmaya çalışacağız efendim.
Bay bay.
Bay bay.